Yüklerin atanması, kar yükleri. Modelleme ile ilgili derslerimizi bitirdik. Artık yüklerin atanmasına geçiyoruz. İlk dersimiz kar yükleri. Dersimize başlayalım. Yeni bir model oluşturalım. Dosya, yeni proje. Projemizin adına kar yükü diyorum. Projeyi başlatıyorum. Portal çerçeve hadde sekmesinden tip yüz biri seçiyorum. Makas boyumuz yirmi metre. Kolon yüksekliğimiz on metre olarak revize ediyorum. Akslar arasındaki mesafesi altı metre. Hadde çelik kolonlu olarak projemi başlatıyorum. Modelim oluştu. M K P E P, kar ve rüzgar yüklerini otomatik olarak hesaplayan dünyadaki ender yazılımlardan biridir. Model geometrisi değişse bile kar ve rüzgar yüklerini yeniden hesaplayarak yeni modele göre hızlıca revize eder. M K P E P'te yükleri tanımladığımız kısım yapı modelinin yanındaki yükler sekmesidir. Buraya tıklıyorum. Burada çeşitli alt başlıklar bizi karşılamaktadır. Sol tarafta yük standardı, ulusal ek ve yapı başka bir binanın içinde mi değil mi seçeceğimiz kısım. Yanında çatı ölü yüklerini tanımladığımız kısım, kar yüklerini tanımladığımız kısım, rüzgar yüklerini tanımladığımız kısım, varsa noktasal yüklerimizi tanımladığımız kısım, sıcaklık etkilerini tanımladığımız kısım, yapının yapıldığı zeminin zemin özelliklerini tanımladığımız kısım, yapının yapıldığı yerle ilgili bilgileri girdiğimiz kısım, deprem yönetmeliği ile ilgili ayarlar ve yapıdaki yükleri gösteren kısım bulunmaktadır. Öncelikle kar birikmelerini görebilmek için yapı geometrisini değiştirelim. Yapı modeli, X aksı, sıfır numaralı makasımı seçiyorum. Sağ benzerini ekle diyorum. bir numaralı makasımı seçiyorum. Sağ farklı ekle diyorum. Burada tip yüz yediyi seçiyorum. Açıklığı on metreye düşürüyorum. H yüksekliğim bir metre. Makas alt kotum beş metre. Aşık aralığını biraz arttırıyorum. bir nokta yirmi altı metre. Tamam diyorum. sıfır numaralı makasımı seçiyorum. Sola farklı ekle diyorum.
Tip yüz beşi seçiyorum. Yine açıklığım on metre. H yüksekliğim bir metre. Makas alt kotum beş metre. Işık aralığını yine biraz arttırıyorum. bir nokta yirmi altı metrede bırakıyorum. Tamam diyorum. Değişiklikleri görmek için değişiklikleri uygula düğmesine basıyorum. Yapı geometrim oluştu. Tekrar yükler sekmesine geçelim. Öncelikle programa hangi yük standardında çalışmamız gerektiğini söyleyeceğiz. Yük standardı olarak M K A P E P'te T S N bin dokuz yüz doksan bir Avrupa Birliği Yönetmeliği, A S C sıfır yedi on altı Amerikan Yönetmeliği ve I S sekiz yüz yetmiş beşe iki bin on altı Hindistan Yönetmeliği bulunmaktadır. Ayrıca yeni yönetmeliklerle ilgili çalışmalarımız devam etmektedir. Avrupa Birliği Yönetmeliğini seçelim. Avrupa Birliği Yönetmeliğinde her ülkenin kendine ait bir ulusal eki vardır. Bu ulusal ek içerisinde o ülkeyle ilgili iklimsel veriler ve baz kar yükü değerleri vardır. Almanya'yı seçelim. Ulusal ekin altında yapının bir başka yapının içerisinde olup olmadığını söylediğimiz Is in Another Building düğmesi var. Eğer bunu aktif hale getirirseniz program yapımıza kar ve rüzgar yüklerini dikkate almadan çözüm yapacaktır. Ve çatı servis yükleri sekmesi açılacaktır. İlerleyen derslerimizde bunu detaylı şekilde göreceğiz. Şimdilik bu düğmeyi kaldıralım. Ulusal ek olarak Almanya'yı seçtik. Kar yükü sekmesine basalım. Almanya'nın iklimsel kar haritası açıldı. Dilersek burada çatıda kar yükü yok sekmesini tıklayarak programımıza çatımıza kar yağmayacağını söyleyebiliriz. İklim bölgesi olarak Almanya seçili. Bölge olarak iki A seçelim. Rakım olarak dört yüz metreyi işaretleyelim. Topografyamız, yani yapımızın bulunduğu yer normal olsun. Burada rüzgarlı ya da korunaklı seçenekleri mevcut. Bu seçenekler kar yükü nominal değerini etkileyecektir. Biz normalde bırakalım. Program otomatikman yüzeydeki kar yükü değerini hesapladı ve çatıdaki kar yükü değerini de hesapladı. Dilersek programa buz yükünü de dikkate aldırabiliriz. Kar çatıda bekledikçe buzlaşır ve bu da yükü artmasına sebep olur. Bunun dikkate alma seçeneği de programda mevcuttur. Şimdilik dikkate almayalım. Tamam diyerek bu pencereyi kapatıyorum.
Program ilgili elemanlara kar yüklerini hesaplayıp yükledi bile. Bunları görmek için yapıdaki yükleri göster kısmını kullanacağız. Yukarıda hangi eleman üzerindeki yükleri görmek istiyorsak onu seçiyoruz. Burada kaplama üzerindeki yükler, ikinci eleman yani aşıklar üzerindeki yükler ve ana eleman yani çerçeve elemanı üzerindeki yükleri görebiliriz. Biz öncelikle kaplama üzerindeki yükleri görelim. Kaplama üzerindeki yüklerde yük türü seçmemiz lazım. Burada kar bir ve kar iki yüklemesi var. Eurocode'da kar yüklemesi iki çeşit yapıldığı için program ikisini de dikkate alır. Biz kar biri seçelim ve çiz diyerek kar yüklerimizi görelim. Gördüğünüz gibi program kar yüklerini yükledi ve dikkat ederseniz kar birikmesi olabilecek kısımlarda bu kısımlar B aksı, C aksı ve D aksındaki kenar kısımlardır. Bu bölgelere ilave yüklemeleri de yaptı. İlgili değerleri sağdaki renk skalasıyla görebileceğimiz gibi elemanların üzerine tıklayarak da görebiliriz. Örneğin burada kar yükü eksi bir nokta on dört kilonewton'dan eksi beş nokta sıfır altmış kilonewton metrekare arasında değişmekte. Düz çatımızın sol tarafına bakalım. Burada kar yükümüz sabit bir şekilde eksi bir nokta iki yüz on dört kilonewton metrekare olarak hesaplanmış. Çatımızın kırma kısmında yani aşağı doğru alçalan kısmına bakalım. Buradaki kar yükümüz ise eksi bir nokta iki yüz on dört kilonewton'dan eksi bir nokta yedi yüz seksen üç kilonewton metrekareye doğru artmakta. Yani çatının orta kısmında da bir kar birikmesi söz konusu. Tamam diyorum. Şimdi ikinci elemanlar ve ana elemanlar üzerindeki kar yüklerimizi görelim. Yapıdaki kar yüklerini göster kısmına geliyorum. Kaplama üzerindeki yüklerden ikinci eleman üzerindeki yüklere geçiyorum. Ve yük türü kar bir seçiliyken çiz düğmesine basıyorum. Program bize aşıklara ne kadar kar yükü geldiğini gösterdi. Yine sağ tarafta renk aralığımız var. Ve yine dilerseniz ilgili eleman üzerine sol tuşa basarak ne kadar bir dağıl yayılı yük aldığını görebiliriz. Burada seçtiğim aşık eksi dört nokta üç yüz kırk beş kilonewton metre bir yük almış. Ve yine dikkat ederseniz kar birikmesinin olduğu bölgelerdeki yükler diğer bölgelere nazaran daha fazla. Program bu şekilde ilgili aşıklara doğru bir şekilde kar birikmesini yükleyerek gerçeğe en yakın ve en doğru hesabı yapmaktadır. Ana eleman üzerindeki yükleri görmek içinse ana eleman üzerindeki yükleri kısmına geçiyorum ve yine çiz düğmesine basıyorum. Bu sefer program aynı dağılımı çerçeve elemanlar üzerine yaptı. Yine dikkat ederseniz kar birikmesi olan kısımlarda yüklerimiz artmakta. Diğer yerlerde ise sabit kalmakta.
Bir sonraki ders görüşmek üzere.